Başlıyor, başlıyor, Karagöz'le Hacivat başlıyor. Ah Karagöz, vah Karagöz, bak yine Hacivat'ı haşlıyor. Başlıyor, başlıyor, Karagöz'le Hacivat başlıyor. Ah Karagöz, vah Karagöz, bak yine Hacivat'ı haşlıyor.
Oo, hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık. Oyunumuz gölge hayal, gerçeğin aynasıdır bu perde. Sanılmayan martaval. Yar bana bir eğlence medet. Karagöz'üm yine duymadı. Daha yüksek sesle söyleyeyim bari. Aman yar bana bir eğlence medet. Bir sus Hacı Cavcav, kafam oldu sepet. Günaydın Karagöz'üm. Sabah şeriflerin hayırlı olsun. Senin de kafana sekiz tane deve kuşu konsun. Sabah sabah ne bağırıyorsun ya? Kızma Karagöz'üm, özledim. Gel iki çift laf edelim. Şu Hacivat'ın sivri sakalını kökünden keselim. Karagöz'üm, ne istersin sakalımdan? Ben her sabah seni görmek zorunda mıyım balkonumdan? Karagöz'üm, duydum ki hayvanat bahçesine gidecekmişsiniz. İn de konuşalım bu konuyu. Gel seni de götüreyim. Aslanlara bir güzel uyu. Bay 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 bay. Hoş geldin Karagöz'üm. De bakalım nereden çıktı bu hayvanat bahçesi işi? Oğlum Yaşar aslanları görmek istiyor. Ben de filleri parasıyla değil mi? Ne oldu Hacı Cavcav, itirazın mı var? Var Karagöz'üm, var. İtirazım var. Gitmemelisin. Sen de hiç susmayan bir ibibiksin. Yahu Karagöz'üm, o hayvanları ait oldukları ormanlardan, dağlardan kopartıp getiriyorlar. Kafeslerin içine koyuyorlar. Sırf sen git gör diye zavallıları yerinden yurdundan ediyorlar. Hayda, yahu ben mi getiriyorum? Ben mi kafese kapatıyorum? Allah Allah, ne diye apır sapır konuşuyorsun? Kimse para verip gitmezse o hayvanları da kimse getirmek istemez Karagöz'üm. Sen evinden, yurdundan ayrı bir yerde, mesela kutuplarda yaşayabilir misin? Bir kafese koysalar, gelen geçen izlese, bir düşün. Düşünmeme gerek yok. Kel kafam çok üşür. Vıy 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 vıy. Bak gördün mü Karagöz'üm? Yavaş yavaş anlıyorsun. Ya yunuslara, köpek balıklarına ne demeli? Onları da okyanuslardan alıp havuzlara koyuyorlar. Yazık değil mi?
Haklısın Hacı Cavcav. Yunusları da ayrı bir severim. Yunus dediğin denizlerde olmalı. Ama zavallıları cam bir küvete koyuyorlar ya da havuzlarda gösteri yaptırıyorlar. Üstelik onları eğitmek için de türlü eziyetler ediyorlar Karagöz'üm. Kimse böyle yerlere gitmezse belki rahat bırakırlar hayvancıkları. Bu sefer dinleyeceğim galiba geveze Hacı Cavcav'ı. Develer çölde, ayılar dağda, aslanlar ormanda yaşasın. Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama vallahi çok haklısın. Aman Karagöz'üm haklısın dedin. Beni de çok mutlu ettin. Hiç unutmayacağım bunu. Ben de muzla beslerim artık karşı balkondaki maymunu. Aman Karagöz'üm senin karşındaki balkon benim. Hay Allah, anlamadı yine, ziyan oldu espri. İlahi Karagöz'üm benimle uğraşmasan olmaz. Şaka bir yana Hacı Cavcav, bundan sonra hayvanat bahçeleriyle işim olmaz. Karagöz'üm iki gözüm, sana laf anlatmak deveye hendek atlatmaktan zordur. Bu konuda fikrini değiştirebildiğime çok sevindim. E, sen şimdi bana deve mi demek istedin? Aman Karagöz'üm yine yanlış anladın. Dua et, bir bölümün daha sonuna geldik. Hadi yine paçayı kurtardın. O zaman yıktın perdeyi eyledim viran. Bir sonraki bölümde görüşürüz hemen.
Bitti yine, bitti yine, Karagöz'le Hacivat bitti yine. Aman üzülme, sakın üzülme, görüşürüz sonraki bölümde. Bitti yine, bitti yine, Karagöz'le Hacivat bitti yine. Aman üzülme, sakın üzülme, görüşürüz sonraki bölümde.